Arkadaşlar merhabalar. Bugün İstanbul Arnavutköy Balaban'dayız. Balaban'da yüz otuz sekiz ada on yedi parsel yüz altmış altı metrekare olan arazimizin çekimlerini yapıyoruz. Arazimiz görmüş olduğunuz gibi Terkos Gölü manzaralı. Tepe noktasında içerisine kamelyası yapılmış, kullanıma hazır. Salıncağı, etrafında panel çitleri çevrilmiş, kullanıma hazırdır. Detaylı resim ve videoları drone ile paylaşacağım. Çok güzel bir yer. Yaz kış araçla gelebilirsiniz üzerine kadar. Hazır, az bir peyzaj yapılacak. Alan müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun.